Kayseri Büyükşehir Belediyesi çalışanlarının da çölyak hastası olduğu glutensiz kafe açtı. Özel olarak hazırlanan ekmek, kek, kurabiyelerin hiçbiri gluten içermiyor. Lezzetli yiyecekleri tadan müşteriler memnuniyetlerini not kağıtlarına yazıp panoya asıyor.
Birbirinden lezzetli kurabiyeler, özenle hazırlanan pizzalar. Çölyak hastalarının hizmetine sunulan bu lezzetlerde öncelikse sağlık. Kayseri Büyükşehir Belediyesi çölyak hastaları için kolları sıvadı. Çalışanlarının da çölyak hastası olduğu glutensiz kafe açtı.
Sadece gluten alerjisi olan dostlarımızın, yavrularımızın, canlarımızın değil, e, sağlıklı beslenmek isteyen herkesin bu e, projeden istifade edeceğini görmek de bizi sevindiriyor.
Birçok lezzetli yiyecekleri tadan müşteriler memnuniyetlerini not kağıtlarına yazıp panoya asıyor.
Çok güzel bulduk hani. Televizyonda gördük başkanda haberlerden hani. Gidelim görelim dedik. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel. Fiyatları da uygun.
Kafeye giden müşteriler çölyak hastaları için hazırlanan özel ürünleri de satın alabiliyor.